Gelelim sevgili naif yengeç, yükselen yengeç ve ay burcu yengeçlere.
Evet, İkizler Burcu bu arada söylediğim spor, evde fit kal. Aha, re. Ahan da ekranda. Ahan da okuyun diye söyleyeyim.
Aha da ben önümüzdeki hafta zaten videolarımda yer vermeye başlayacağım kendisiyle çalışırken. E, bol bol izleyecekler. Daha sonra da vücut geliştirmeye başlıyorum biliyorsun.
Şahane.
Neler yaptım göreceksiniz.
Sevgili yengeçler, minnoş yengeçlerim benim ya. Tatlı yengeçlerim, seviyorum onları. Alınganlar, tatlılar. bir Ocak on dört Mayıs yirmi sekiz Temmuz yirmi dokuz tarih Aralık tarihleri arasında parasal konularda şanslı olduğu bir dönem. Ayrıca bilinmeyen konular ile ilgili bilgi akışı, eğitimler hayatında önem kazanacak. Miras, kredi konularında şanslı olduğum bir dönem. Fakat orada bir Satürn transiti olduğunda unutmayın. Aile büyüklerinden gelecek maddi kazançlarda yüzünüzü güldürecek. Parasal konularda hak edişlerini eğer çok çalışmışsan alacaksın, merak etme. on dört Mayıs yirmi sekiz Temmuz tarihleri arasında bilginin önemi bu yıl senin için önemli. Akış enerjisinin bilgisine ulaş, hayatında kullan. Şimdi hepiniz, hepiniz soracaksınız o nedir diye hemen örnekleyeyim. Ondan sonra e, diyelim ki Ahmet'le bir randevunuz var. E, hazırlandınız. E, saat dörtte randevunuz var. Tak Ayşe aradı size. İşte dedi ki saat yedide de saat yedide buluşalım mı? Sakın hayır deme. Sakın. Git. Git bakalım oradan ne hediye gelecek. Tamam mı? Akış enerjisi, yani aniden fırsatlar, kişiler önüne çıkacaktır. Ee, bunları değerlendirmen gerekiyor. Ee, parasal şanslar bir yandan bu konuda sınavlarla karşı karşıya kalabilirsin. Miras kalabilir. Bu miras akılsız davranırsan değerlendiremeyebilirsin. Seni şimdiden uyarıyorum. Bankadan telefon geldi. Adınıza kredi çıkarttık. Eğer ihtiyacın yoksa uzak dur. Fazlasında asla gözün olmasın. Cinsel bölge rahatsızlıklarına dikkat et. İlişki sırasında korunmayı bil. Karanlık bilgiden, hacıdan, hocadan, büyüden uzak dur. Derin duygusal empati gücün yüksek. Bunu artık hepimiz biliyoruz. Ruhsal enerjinin, ruhsal bilginin, ruhsal hayatını güzelleştirecek her türlü bilgiye çalışma, meditasyon, aklına ne geliyorsa deneyimle. Rüyalarına önem ver, sana verdiği mesajların farkına var. Çocuk esirgeme, yaşlılar kurumuna, hapishanede olanlara yardım et. Askıda kitap, kitap, kitap olayım var biliyorsun. Ee, askıda kitap olayına girip bağış yaparak cezaevindeki kadınlara kitap bağışlayabiliyorsun. Bunu da hemen söyleyeyim. Videonun altında link var. yirmi dokuz Ocak yirmi, e, yirmi dokuz, e, yirmi dokuz Hemen bak ben kafa yine gitti. yirmi dokuz Mayıs e, tarihlerinde yirmi dokuz Mayıs yirmi dört Haziran iki bin yirmi bir tarihleri arasında kardeşlerinle aranda sorunlar yaşanabilir. Hırsızlık olaylarına dikkat etmen gerekiyor. Ayrıca depresyon, e, depresyon konusunda e, kolaylıkla girebilirsin. Buna dikkat et. Depresyondan uzak dur. E, onu söyleyeyim. yirmi altı Eylül on dokuz Ekim tarihleri arasında eline alıp yapacağın masraflar konusunda dikkatli ol. Elektrik aksamları, elektronik aletlerinde bozulmalar yaşanabilir. Tamirat, boya, bakım işlerinden uzak dur. Ailen ile aranda iletişim sorunları yüzünden problemler yaşanabilir. on sekiz Aralık iki bin yirmi bir tarihinden itibaren ortaklarına dikkat etmeni öneririm ve uzak durmanı tavsiye ederim. Eşin ile ilgili konularda sorunlar ortaya çıkabilir. Evliliğin, ilişkin için tehlike çanları çalıyor olacak. Sor-, e, sorunlarla beraber var olan sorunlar çok daha belirgin bir hale gelir. Açık düşmanların iş başında, hepsinin teker teker farkına varacaksın. Sessiz ol, tespit et ve yol ver. iki bin yirmi bir yılı senin gizli düşmanların ile karşı karşıya gelmene neden olacak. Zaten geçen seneden beri bunları teker teker görüyorsun. Görmen de son derece iyi. Temizle onları. Sağlığına dikkat et. İş ve sağlık senin için çok önemli. on dokuz Kasım tarihinden itibaren şans oyunlarında şansını dene. Çocukların ile ilgili konular gündeme geleceği gibi anne baba olma şansınız bu yıl yüksek. Ee, sahne senin, artık çık kendini göster, yeteneklerini sergile. Aşk hayatında hareketlilik başlıyor. Yeni aşklara merhaba diyebilirsin. Eğlenceli günler seni bekliyor. Popüler liginde artık eskisinden daha çok iyi olacak. Popülerliğin. Ee, doğum günü hediyen sana yirmi bir Haziran günü iyilik yap, iyilik bul günü senin için çok daha değerli olacak. Bugünü değerlendir. yirmi iki Haziran'dan itibaren geçmiş dönemlerde kaçırdığın fırsatlar için hamleni yap. yirmi iki Haziran, yirmi sekiz Haziran tarihlerinde inanılmaz şanslı olduğun gün, bu günleri değerlendirmeyi unutma sevgili yengeç burçları. Sevgili yengeçler çok fazlasıyla hırpalandı iki bin yirmi bir yılında. Gerçekten en çok hırpalanan burçlar listesi hemen söylüyorum. Yengeç, oğlak, ikizler, yay, koç, terazi ile beraber zaten hepimizin anası.
iki bin yirmide yani. Yanlışlıkla iki bin yirmide de şimdi fenalık geçirecek.
Yok, iki bin yirmide en çok anası ağlayan, ağlayan burçlar dedim.
Evet.
Ondan sonra
iki bin yirmide evet.
Bu sene ödüllerimizi toplayacağız inşallah.
E yani artık hani şimdi görüyorsunuz hani iki bin yirmi bire girdik, olaylar çok da durulmadı ama bunlar kişisel bu yani burçlara tavsiyeler ve yorumlar. Şimdi her e, Oğlak Burcu da orada ödüllerini alan da oldu yenge. Farkına varmaktan bu yol geçiyor sevgili Hürriyet. Ne kadar farkına varırsan o kadar hayat seni az tırmalıyor e, diyebiliriz. O yüzden e, hayatı çok daha e, sarılarak bakmak ve anlamaktan geçiyor. Onu da söyleyeyim. Tabii ne kadar uyanık olursak o kadar hayatımızda da bir takım sorunlar daha kolay törpülenebiliyor. Hayat işte geldik gidiyoruz, gideceğiz. Önemli olan bu hayattan gerçekten şöyle mutlu bir şekilde e, ayrılarak, yani mutlu bir şekilde ölerek ve arkamızda iyi eserler bırakarak, bırakarak gitmek. Önemli olan arkamızdan iyi insan demeleri, arkamızdan haklarını helal edebilmeleri. O yüzden ne diyeyim böyle. Hadi gel diğer burca geçelim.